Günaydın, herkese merhaba. Başkanım, hafif bir pancar kokusu var mıydı sabah? Aldınız mı?
Evet, şey başladı.
Sizi de bulmuşken hazır. <laughs>
Pancar e, alım da başladı. Fabrika açıldı biliyorsunuz salı günü. Koku yoğun bir şekilde devam eder.
Ama bugün güzeldi yani.
Evet evet, bugün güzel.
Önce hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Dündar Ünlü konuğumuz. Masamızı kurduk. Umarım keyifler yolundadır. Nasılsınız başkanım?
Çok teşekkür ederim. Hiçbir yaramazlık yok. Gayet iyi hamdolsun. Sizler de iyisiniz. Sizler de iyi gördük.
Bizler deyiz.
Gayet güzel. Mekanınız da güzel. Ortam da güzel. Şehir de güzel. Bu Reşadiye sokak da güzel. Benim en sevdiğim bölgedir burası.
Buralarda hiç oldunuz mu başkanım?
Ben hiç Şair Fuzuli'de yıllarca ofisim vardı.
Şair Fuzuli. Evet.
O yüzden e, burada olmama gerekmiyor. Zaten şehir biliyorsunuz, Sakarya Caddesi'nde çalıştım ben yıllarca. E, vergi dairesi, sigorta, Bağkur, Reşadiye'nin karşısı.
Çok güzel yıllar.
E, tabii canım, burada bütün, her şeyimiz buralara geçti.
Herkes
Buralar güzel. Bir de bu çok otantik, işte böyle amatör bir ruh var burada.
tek merkez.
O A V M ruhsuzluğun olmadığı güzel yerler buralar ya.
Güzel yerler.
Evet. Hoş yerler.
Başkanım, beş yıl oldu mu? Abla iki çay alabilir miyiz?
dört, dört, yirmi beş Nisan iki bin on sekiz.
beş. yirmi beş Nisan iki bin on sekiz.
Ayrılma yirmi dört Haziran iki bin on sekiz son.
Son. Dört buçuk yıla geliyor. Dört buçuk yıl oldu.
Evet. yirmi dört, yirmi dört Haziran iki bin on sekiz akşamı konuyu kapattık.
Ama bayağı bir kapattınız.
<laughs> Normal ya bu.
Şöyle takdir edildiniz. AK Parti kulislerine de girip çıkıyoruz ya biz.
Evet.
<laughs> Ee, şöyle takdir ediliyorsunuz. Yani il başkanlığınız, ekibiniz, o duruşunuz, politika yapma biçiminiz onlar ayrı ama bu yokluğunuz bile takdir edildi. Adam dedi tertemiz çekti gitti. Hiçbir daha ne işte bir fitne kazanı kaynatalım, ne bizden sonrakiler kardeşim bunlar ne yapıyor? Genelde öyle olur yani. Böyle bir şey olmadı.
Ya tabii şimdi bu, bu bayrak yarışı olarak bakıyoruz bu işe. Ben il başkanlığı yaparken de e, zaman zaman da söylüyordum ya, bu işler çok böyle aman yapalım, atlayalım, bu işi ben yapacağım denecek işler değil.
Öyle değil.
Bu kaktüsün üzerine oturmak gibi bir şey o koltuk. Bu kaktüsün üzerine oturmak gibi zor olan bir şey yani. E siz şimdi o dikenli,
Biraz yumuşatalım başkanım. İnsanlar hiç siyasete girmeyecek şimdi böyle.
o şimdi dikenli, dikenli koltukta oturmak o kadar kolay, o kadar keyif veren bir şey değil, zor bir şey yani. E biz üzerimize düşen bir görev var. O görevi layıkıyla yerine getirme için gayret sarf ettik. E sonrasında da aday olduk. Nasip demiş olmamış ama e tamam, o gün orada o yoğun bir tempo sonucunda bitirdik. E sonra da hala da sokak siyaset siyasete ilgileniyorum. Siyaset benim ilgi alanım.
Ama e, şöyle sığ siyasetle de ilgilenmiyorum. Dur bakalım ya bizim il başkanı bugün ne yapmış, ona bir dedikodu yapayım, ilçe başkanları ne yapmış, öyle bir durum söz konusu. Bu, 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 bu sığlıklara girmem asla.
Yok.
Öyle bir şey. Genel siyasetle ilgileniyorum.
Sizi ziyaret edenler de bu konuları da açamıyor.
Tabii tabii öyle bir şey yok. Ya ben toplumsal meselelerle ilgili kafa yoruyorum. Toplumsal meseleleri irdeleyen kitaplar okuyorum. E, siyasete toplumsal olarak bakıyorum. Yani toplumsal olarak bu sorunlar nasıl çözülebilir? Böyle küçük e, koltuk hesaplarıyla ilgili asla siyaset yapmıyorum, yapmayı da düşünmüyorum.
Başkanım beş yıl oldu. dört buçuk beş yıldan bahsediyoruz. Ama hala gündemdesiniz ve hala e, yani işte Dündar Ünlü ne yapacak, e, bu sürede neler yaptı, bunlar konuşuluyor.
Evet.
Bu da siyasette çok normal ya da alışık olduğumuz bir şey değil. Çünkü ertesi gün unutulma. Bakan bile olsanız, e, hiç unutmuyorum, Kemal Unakıtan rahmetli, e, hayırla yad edelim.
Evet.
O zaman şimdi Maliye Bakanı, kudret var, ön çakarlı arabalar geliyor gidiyor. Bakanlıktan gitti, Eskişehir'de karşılıyoruz şeyde. Şimdi bakan olduğu zaman, ben o zaman Anadolu Ajansı muhabiriyim. Ya bir yirmi beş otuz fotoğraf atıyoruz. Elini cebine sokuyor atıyoruz, şöyle yapıyor atıyoruz falan.
Evet.
Her şekilde atıyoruz fotoğrafını. Yine attım ben. Kemal Unakıtan karşılandı falan böyle bir yirmi beş otuz fotoğraf gönderdim. Ankara'dan aradılar. Cihan'cığım iki kare atsan yeter artık dediler.
Evet.
<laughs> Siyaset maalesef bu.
<laughs> Ya bu işin bu işin doğası bu. Ona göre de hareket ediyorum. Ona göre de hareket ediyorum. Şimdi asla aktif siyaset yaparken ki hal hareketlerimi aktif olmayan hal hareketlerini yapmıyorum yani. O şimdi ona yani onun bir yapılması gereken hareket var, yapılmaması gereken durum var.
Hmm.
Siz yani görevde olduğundaki yaptığın hareketleri görevde olmadığın zaman hareket yapmaya gerek. Ona göre kendini konumlandıracaksın. Sen ona göre konumlandırırsan ona göre hayatın düzgün olur.
Ayıracağız.
Siyaset bir de yaşam biçimim olmadığını ben her zaman söylemiştim. Siyaset benim yaşam biçimim değil. Benim başka bir hayatım var.
Hı hı.
Bir haya, bir iş hayatım var. Benim bir sosyal hayatım var. Benim bir, belli bir hayatım var zaten. Onu sosyal sorumluluk görevi çerçevesinde yaptık. Sonra geldik. Normal hayatımıza devam ediyoruz. Ee, kitap okuyorum. E, kafa yoruyorum. E, böyle e, notlar notları alıyorum zaten.
Notlar alıyorsunuz. Başkan çok not alıyor. <laughs>
Yazıl, yazılmamış, yayınlanmamış makaleler yazıyorum. Böyle Türkan Şoray'la Kadir İnanır'ın filmi vardı. Gönderilmemiş Mektuplar filmi.
O şekilde.
Onun gibi benim de yayınlanmamış makalelerim var. O günlük meselelerle ilgili makaleler de yazıyorum.
Hı hı.
Ve ayrıca böyle hani günümüzde e, siyasetçiler sloganik siyasi laflar kullanıyor işte. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet. Böyle sloganik bir laf bin dokuz yüz sekizde söylenmiş ama sonunda e, bu sloganın sonu ne olmuş, bir e, fiyaskoyla, bir çöküşle sonuçlandığını bilmeyen bir siyasetçi yerine bunu bilen, bunun sonuçlarının ne olduğunu bilen bir birey olmayı tercih ediyorum açıkçası.
Siyaset devam ediyor başkanım.
Siyaset devam ediyor. Siyaset hep devam edecek. Ama siyaset planlamam var mı? Siyaset planlamam hem var hem yok.
Hem var hem yok. <laughs>
Yani şimdi kimse de şöyle değil mi? Ya meydanda boş, Dündar Ünlü yok gibi bir şey de yok yani.
Ha, o kadar da değil.
<laughs> O kadar da değil.
<laughs> O kadar.
Hem var hem yok.
Ekibinizle görüşmenizle e, biraz şey böyle, o da siyaset dışı biraz. Hep siyaset dışı konular bunlar. Hala toplanıyorsunuz.
Yani demin dediğiniz ya hani beş yıl, dört buçuk yıl olmuş yoksunuz ama varsınız. Onun var olmasının sebebi de o. Şimdi burada ben arkadaşlarla e, görev yaptığım süre içerisinde sadece onları bir görev elemanı olarak görmedim. Onlar benim arkadaşlarımdı, yol arkadaşlarımdı.
Hı hı.
Yol arkadaşlarımı bu görev bittikten sonra da asla bırakmadım. Onlar haftada tabii yani haftada to- haftada toplandığımız var, ayda toplandığımız var, altı ayda toplandığımız var.
Ayda bir mi toplanıyoruz başkanım? Nasıl? Öyle mi? Periyot da çok kısa.
Ama e, o o o samimiyeti biz devam ettiriyoruz.
Ha. Ekip hazır. <laughs>
Yani o yol arkadaşlarımı bırakmıyorum. Yol arkadaşlarımı bırakmadığım için onlarla siyaset mi konuşuyoruz? Hayır, futbol konuşuyoruz, güncel meseleleri konuşuyoruz, şehrin meselelerini konuşuyoruz.
Hı hı.
Ama arkadaşlığımız devam ediyor. Her an aradığımızda bir yemekte buluşuyoruz, orada buluşuyoruz. Yani o arkadaşlığımız devam ettiği için o güncellik de oradan devam ediyor da olabilir. Arkadaşlık, dostluk önemli. Gerisi geçici. Benim için bu arkadaşlık, dostluk ve sağlık. Ve iyi insan olmak.
Evet. İyi insan olmak.
Evet.
Kemal Tahir'i okumak.
Kemal Tahir'in mutlaka okunması lazım. Orada bir karakterdir Kemal Tahir.
Okumaya başladık başkanım.
Yerlidir, millidir.
Hı hı.
Ee, bu toplumun üzerine kafa yormuş gerçek bir düşünürdür.
Göl insanlarından başlayalım.
Evet, romancılığından ziyade e, gerçek bir Türk düşünürüdür Kemal Tahir. Türk toplumunun Batı toplumlardan ayrı olduğunu e, özellikle üzerine basmış ve onu analiz etmiş. Onunla ilgili kafa yormuş, romanlarını ona göre yazmış.
Hı hı.
E, Kurt Kanunu'ndaki Emin Bey'dir. Kemal Tahir orada iyi bir karakterdir. E, Eskişehir'in insanlarındaki Kamil Bey'dir. Müthiş bir karakterdir. Yani Kemal Tahir hakkında okunması lazım ve o karaktere göre yaşam biçiminde düzenlenmesi lazım.
Sadece okumayacağız.
Ee, ve Kemal Tahir e, şunu demiştir. Ben kitaplarımı genç kızlar ve oğlanlar gönül eğlencesinde yazmadım. Bir yol göstermek için yazmışımdır der. Ve bir sözü daha vardır. Bir, bazı kitaplar vardır ki tek seferlik okunsun diye yazılmamıştır.
Ara sıra okunması gerekiyor. Göl insanlarıyla başladım. Geçen bir fotoğraf paylaştım.
Evet, evet, evet.
<laughs> Orada Dündar Ünlü görenler diye. Ee, devam edeceğiz. Butik şehir diye bir şey söylediniz.
Evet.
Biraz siyasete girelim artık. <laughs> Biraz siyasete girelim.
<laughs>
Butik şehir bir şey oldu. Yani haftada bir kere duyuyorum.
Evet.
Butik şehir olduk, butik şehir oluyoruz, butik şehir falan diye. Ee,
Butik şehiriz zaten.
Bu hala bu sözünüzün arkasındasınız ve bu sizi rahatsız etmişti. Bir rahatsızlıktan dolayı söylemiş, söylemiştiniz bunu.
Evet, butik şehir olmasını arzu etmiyorum şehrin demiştim yani.
Hala öyle miyiz?
Yani öyleyim evet yani ya şehir de öyle ama e, işte, tabii şehrin vahşi bir şekilde büyümesine de karşıyım ben.
Şehir de öyle.
Yani plansız, vahşi, e, göçün e, ciddi manada açık olduğu bir ortamı da arzu etmiyorum bu şehirde yaşayan bir vatandaş ve bu şehirli olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ama şehri de iyice bu şekilde butik hale getirip sıkıştırmanın, işte bağlarda o saçma sapan trafiği yaşamanın da bir manası yok yani.
Hı hı.
Orada bir geçit var. O bağlar geçidinin o bölüm Cengiz Topel'le bağlar oldu. Saçma sapan o Espark, o saçma sapan bir trafik. Bu nedir ya? Küçük bir şehirde bu kadar trafiğin sıkışması. Yani karanlık bir şehir. Sakarya Caddesi'nin akşamdan sonra kapkaranlığa bürünmesi. Mutalip Caddesi'nin kapkaranlığa bürünmesi. Hiçbir insanın olmaması yani. Günümüzde bir sürü teknoloji var. Güneş enerjisine yararlanılan bir sürü imkanımız var.
Hı.
Yani şehir çok fevkalade bir şekilde enerji meselesine diyeceksek, diyeceklerse de bununla ilgili çözümü var.
Çözümü var.
Güneş enerjisinden faydalanılır. Akşam da bu şehre yansıtılır ve ışıl ışıl bir şehir haline getirilebilir. Yani şehrin küçük olarak kalması şöyle bir şey. Sıkıştık yani. Sık nefes alamıyoruz. Yani nefes alamıyoruz.
İmar inşaat anlamında da
Kalıyoruz orada. İmar edeceğiz. Nefes alamıyoruz. Orada sıkışıp kalıyoruz. Yani bütün yani bizim şöyle bir anlayışımız var. Yani toplum yöneticileri seçiyor. Yönetici toplumu mu yönetiyor? Toplum yönetici mi yönetiyor? Orada bir çelişki var. Kim kimi yönettiği belli değil. Şimdi şu var mesela bizdeki anlayış. Denize sıfır otel. Ya kardeşim denize sıfır otel var ama sahili berbat ettin ya. Sahilin yok.
sorgulamak lazım.
Sorgulama. Denize sıfır otel. Hemen çıkacağım, denize gireceğim. Evden çıkacağım, vergi dairesine gideceğim. Evden çıkacağım, adliyeye gireceğim. Şimdi bakın o şeyden e, Kemal Tahir'den söylediğiniz bir örnek vereceğim.
Doğru.
Şimdi Kemal Tahir ve e, Nazım Hikmet bin dokuz yüz otuz sekiz yılında donanma davasından bir kumpasla hapsediliyorlar. bin dokuz yüz otuz sekizde ve on iki yıl cezaevinde kalıyorlar. Bu cezaların büyük bir bölümünü Çankırı cezaevine geçiriyorlar.
Hı hı.
Çankırı beraberler.
Beraberler mi başkanım?
Yani orada büyük bölüm beraber geçiriyoruz. Daha sonra e, Malatya, Çorum, e, Nevşehir cezaevlerinde ve Bursa cezaevinde yatıyor Nazım Hikmet ayrılarak. E, şimdi Çankırı Orta Anadolu'da şirin bir şehir. Şimdi orada cezaevinde bu iki yazar yatmış ve bunlar hala güncel yazarlar. Nazım Hikmet hala güncel, Kemal Tahir. Şimdi ben olsam oradaki cezaevi yıkıp bir park yapacağıma o cezaevini müze haline getirir ve Çankırı'yı Bugün cazip hale getirirdim.
Çok.
Onu yıkmazdım yani.
Yıkıldı mı başkanım?
Yıkıldı, park yapılmış.
Ha.
Şimdi bizim buradaki, biz burada da bir cezaevi vardı Eskişehir'de. Burada orayı adliye yapmak yerine o cezaevinin bir bölümünü müze olarak bırakır, etrafını park yapar. Orada bir simgesel, ben, ben o cezaevini çok iyi biliyorum yani. Orada bir, bir belli bir koğuş ve görüşme alanını bırakırsınız. Geri yanında park yapar, yeşil alan kalsın. Daha sonra o adliyeyi alırız. Eskişehir alanı büyük. Belli bir alana götürürüz ve ihtiyaç olduğunda da büyüyerek orada yerinde devam ederdi. Bak şimdi kaç yerde adliye var şehirde. O adliye, yapılan adliye de yetmedi.
O dönemki tartışmaları hatırlıyorum başkanım. Dönemin başsavcısı Gökhan Karaburun. E, biz sormuştuk, dedik ki ya bu şehrin içine yapılıyor, biraz trafik kaos. Adalet merkezden dağıtılır dedi. <laughs> Tartışmayı kapatmış.
Yani bu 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 anlayışımızdan kaynaklanıyor. Yani toplumun yöneticileri yönetmesinden kaynaklanıyor. Yani toplum yöneticiyi beni yönet diye seçiyor ama toplum yöneticiyi yönetmeye devam ediyor. Maalesef bugün yaşadığımız sorunlar da bunlardan kaynaklı. Bugün e, ülkede muhalefetin sorumsuz davranmasının sonuçlarını yaşıyoruz. Popülizme kapılıyoruz. Yani insanların her istediğini yapıyoruz. İnsanların ne bu ne, ne de doğrudur ne yanlıştır asla sorgulanmadan bunlar gerçekleştir, gerçekleştiriliyor. E böyle yaptığımız zaman da ülke ciddi manada zarar görüyor. Ülkeyle birlikte o toplum da zarar görüyor. Toplum o gün fark etmiyor ama daha sonra gelecek kuşaklar bunların rahatsızlıklarını yaşıyorlar. Şehir de aynı şekilde, yani şehir, yani butik şehir mevzusunu da ya, şehir, şehri açalım.
Şehirde.
Şehri açalım ama şehri vahşi bir nüfus yoğunluğundan veya nüfus göçünden dolayı açmayalım.
Hı hı. Başkanım,
Mevcut mevcut nüfusumuzla açalım şehri.
mevcut nüfusta. Paris'teydiniz, bunu duyduk.
Evet.
Nasıl Paris?
Paris gerçekten güzel. Yani görülmesi gereken bir şehir.
Notlar alındı mı? <laughs>
Notlar alındı. Onların notlarımı aldım. Yani şey olarak bakıyorum. Şehircilik olarak da tarihi bir şehir Paris.
Hı hı.
Yani orada e, büyük e, romancıların, büyük düşünürlerin, filozofların olduğu. Öyle bakıyorum genelde şehirlere de.
Hı hı.
Bizim Türk, tabii Türk edebiyatından da birçok düşünür ve edebiyatçı da Paris'te zaman geçirmiş. Öyle baktım. E, şehircilik olarak, evet, evet, şehircilik olarak da gerçekten güzel bir şehir.
Notlar aldıysanız bir ara okuruz onları. Evet. Bir yayında, bir programda Büyükşehir Belediyesi Aşağı Alıca mıydı başkanım? Aşağı Alıca'ya yaptığı.
Evet.
Şimdi şöyle, hani Dündar Başkan çok şey böyle net e, ve olayları ne diyelim tartışmayı bitiren benzetmeleri vardır.
Evet.
Oraya baraj mı diyeceğim, gölet mi diyeceğim, <laughs> ne diyeceğim bilemiyorum.
Ya oradaki mesele şu. Yani bizim Eskişehir'in bir su sorunumuz var mı? Su sorunumuz var. Yani Porsuk Barajı'ndaki suyun azalmasından kaynaklı bir sıkıntımız da var mı? Var.
Var.
Daha sonraki bu çeşme sularına, kullanma suyuna yansıyacak bir sıkıntı mı var? Var. Buna gerçekçi çözüm üretelim noktasındayım ben. Yani Gerçekçi olmayan çözümler ortaya koyarak gerçek sorunu yok etmeyelim.
Hı hı.
Yani oradaki itirazım ona aslında. Hı hı. Yani bizim ne o Ilıca ne Sarısungur'daki gölet bizim gerçek sorunumuzu çözmüyor.
Değil.
Çözmüyor. Yani sorunumuzu çözmeyen bir meseleyi çözüyormuş gibi yapmaya itirazım vardı benim. Daha sonra çifteler mevzusu çıktı. Evet, gerçek çözüm o olabilir. Yani oradan suyu getirilerek eski su çözüm, o sorun çözülebilir.
Olabilirdi.
Onun çözülmesi gerekiyor ama ben sorunu çözmeyecek meseleleri çözecekmiş gibi yapılmaya itiraz etmiştim orada. Hala da itiraz ediyorum.
Hala da diyor.
Tabii.
İşte birkaç gün önce de
Pişmanlıklarım yoktur. Ben ne dediğimse onları analiz ederek ve e, düşünerek söylemişimdir yani.
devam. <laughs> Devam. Eyvallah. Birkaç gün önce
Laf olsun diye muhalefet yapmamışımdır. Laf olsun diye siyaset yapmadım.
hı hı.
E, siyaset gerçek hayatımda ne yaptımsa siyasette de onu yaptım.
Orada bir farklılık yok. O çizgi devam ediyor.
Devam et.
Birkaç gün önce bize e, isminizi andık yine, kulaklarınızı çınlattık. Büyükşehir Belediyesi'nden muz üretimiyle ilgili <laughs> dedim şimdi Dündar Başkan görevde olsa acaba ne olurdu diye. O katı atık yakıtın yanındaki serada o ısıdan kaynaklı bir muz üretimi olmuş. Dedim Dündar abi olsaydı <laughs> ne olurdu bilmiyorum.
Yani deminden de dediğim gibi yani bu sadece şu olabilir. Yani bu zaman zaman mesela ben bunu şeyde de gördüm. E, Torku'da şeker fabrikası, e, Ilgın'daki şeker fabrikasında bir bölümünde de oradan çıkan e, ısı e, suyla işte o tür e, meyveler yetiştirilmiş. E nedir bu? Ya bu suyu ziyan etmedik. İşte burada böyle bir bahçe türü bir şey yaptık. Ya o şey bir hobi meselesi.
Hobi meselesi. Olabilir.
Ya şeyi çözecek bir şey değil yani. Muz üretimine başladık, satış yapacağız falan gibi değil de bir hobi yani. Cihan Bey veya orada çalışanlar işte biz de bunu yaptık. Muzlarımızı yiyelim.
Böyle böyle bakmak lazım.
Evet.
Başkanım dinlendiniz mi? Bu dört buçuk yılda. Çünkü çok hızlı, yoğun, karmaşık.
Evet, evet, evet.
Seçimleri saymıyorum. Sizin her sene seçim yapıyorduk.
Evet, her, her yılda seçim vardı yani şeye baktığımızda.
<laughs> on beş Temmuz'u atlattık.
Evet, on beş Temmuz'da.
Onları bile bir kenara bıraksak oda seçimleri ne kadar gergin diye. Şimdi bak hepsi huzur evine döndü.
iki bin on sekiz, <laughs> iki bin on sekiz yılındaki seçim, oda seçimlerinde kan gövdeyi götürdü biliyorsunuz.
<laughs> Herkes herkesi kucaklıyor. İl başkanısınız.
İl başkanıyım ve e, partinin bir bölümü orada, partinin bir bölümü burada ve meseleyi de idare etmek durumundasınız. Kırmayı dökmemeniz gerekiyor. Ben her zaman şuna e, yani parti il başkanı yaparken de normal hayatımda da normal bir olayı izlerken de bir bütünlüğü sağlayamadığınız takdirde hiçbir şekilde başarı elde edemezsiniz.
Hı hı.
Yani bütünlüğü sağlamanız ki başarı elde edeceksiniz. Bugün de işte belediyeler Eskişehir'de sürekli seçim kazanıyor ama e, yaptığı işler vardır. Yapılan işler yapıldı. Yani iki bin yedi yıllarda, iki bin onda işler yapıldı ve onların belediye e, meyvesini aldı mı? Aldı. Karşılığını aldı mı? Aldı. Ama belediyeler yirmi beş yıldır seçim kazanan belediyelerin hepsinde mi karşılıklı olarak gerçek manada karşılığını alarak seçim kazandı? Böyle bir şey yok. Bunun bir büyük, büyük bir bölümünü bizim bir bütün olarak sahaya çıkmamızdan kaynaklı seçimler alındı. Dolayısıyla benim bütünlüğü sağlamam lazım. Oda seçimleri var. Oda seçimlerinde o orada bu burada ama o bütünlüğü de bozmamamız lazım. Çünkü o zaman daha erken seçim yoktu. Önümüzde iki bin on dokuz yerel seçimleri var. iki bin on dokuz Kasım'da yapılacak genel seçimler var. Benim bütünlüğü korumam gerekiyor. O bütünlüğü korumak için de ciddi şekilde hakikaten e, büyük mücadele gayret ettiğimi düşünüyorum. Onlar hep yordu beni. Çok yordu onlar beni.
Onun için dedim dinlendiniz mi diye.
Evet.
<laughs> Başkan hazır.
Dinlendim hamdolsun yine de yani.
<laughs>
<laughs> Dinlendim hamdolsun. Yani şey olarak e, dinleniyorum. Yani kendim sağlığım için dinleniyorum. Kendi huzurum için dinleniyorum. Yoksa dinlendim işte tekrar yarışa giriyorum falan filan manasında değil.
O değil.
Ama ben bugün e, her zaman güncel bir adamımdır ben. Yani mesleki olarak da güncelimdir, siyaset olarak da güncelimdir, arkadaş olarak da güncelimdir, dost olarak güncelimdir, aile ferdi olarak da güncelimdir, güncelimdir.
Hı hı.
Yani eski bu hani şu eski il başkanlarını çağırıyor, onlarla çok rahatsız oluyorum. Yani ben eski falan değilim kardeşim, ben güncel bir adamım. Tamam, il başkanlığı yaptık. Eyvallah, tamam, orada iyi kötü yapmışızdır. Takdir edilir edilmez, o da ayrı mevzu.
Ama daha eskimedik.
Ama eski diye gidiyorum ben, bir bakıyorum adam iki bin iki yılında il başkanlığı yapmış, iki bin beş yılında il başkanı yapmış. Ee, ununu elemiş, elini asmış. E ne işim var benim şimdi? O psikoloji rahatsızlığı veriyor bana. O yüzden onlardan çok rahat etmiyorum yani. Şeyim yok, hani parti toplantılarına geldi gitti meselesi e, normal düz mantıkla bakıldığı zaman belki öyle görünüyor ama benim mantığım öyle değil.
Ha. Böyle bir açıklaması var. Böyle alt arka planda. Gerçi bu son toplantıda dediler ki yurt dışında olduğu için katılamadı ama burada olsaydım da sanki gitmeyecektim gibi <laughs> bir hava var.
Evet. Yani. <laughs>
Eskişehir Sosyal Demokrat bir kent başkanım.
Ama şey yani katılmama sebeplerim benim onlar. Yoksa benim partiyle e, asla ve kata hiçbir şekilde bir sıkıntım, sorunum, problemim öyle bir şey söz konusu değil yani.
Hı hı.
Ben siyaseti bir mevki makam elde etmek için asla yapmadım. Bir ideal için yapmışımdır. O ideallerim falan hep devam eden şeyler yani.
O idealler de devam ediyor.
Yani hiçbir sıkıntımız yok yani.
Siyasette devam ediyor. Ama başkanım zaman zaman şöyle şeyler duyuyoruz. iki üç dakikaya toparlayalım. Nasıl bitireceğiz bilmiyorum.
Ankara'dan, İstanbul'dan bir yetkili geliyor. Hani partiyle <laughs> sorunum yok diyorsunuz ya. Diyorlar ki işte Dündar Ünlü onunla konuşmaya gitmedi. Bir koordinatör olabilir, bir şey olabilir. Yani buralarda da böyle bir risk.
Beni anlamamaklarından kaynaklanıyor.
Öyle mi?
Evet. <laughs> Yani bu bu şeyleri söylüyorum ya, bu beni anlamaktan. Yani bakış açısı öyle şey olur mu diye düşünüyor insanlar. Öyle şey oluyor yani.
Yani koordinatör çağrılınca gidilir.
Yani gidilir ama yani gidilmeyebilir yani.
<laughs> Gidilmeyebilir. <laughs> Eyvallah.
Ona da dikkat etmek lazım. O insana da saygı göstermek lazım yani. Niye adam böyle bir şey var? Yani herkes böyle yaparken bu niye böyle yapıyor diye ona da bakmak lazım, saygı duymak lazım. Ama kimseye bir kırgınlığım, küskünlüğüm, kızgınlığım falan söz konusu değil. Ben kendi ilkelerim vardır, o ilkelerimi yerine getirdiğimde ben en mutlu adamımdır. Taviz verirsem sıkıntıya girerim.
Kendinizde çok barışıksınız.
Çok şükür.
Yani bir yıl hiç kimseyi görmeden yaşayabileceksiniz.
Yaşarım, evet, aynen öyle.
<laughs>
Ya benim şimdi hobilerim var, meraklarım var, ilgi alanlarım var.
Hı hı.
Yani dostlarım da benim ilgi alanım. Yani onlarsız da yapmam yani. Onları da ararım, sorarım ama e, diğer ilgi alanlarım beni hakikaten e, meşgale, meşgaleye iten şeyler, güzel şeyler. Ben onları seviyorum. Kalemlerim zaten e, artık bilinen bir şey. Kitaplarımı okumakla, onları analiz etmekle, not etmekle, onlar üzerinde kafa yormakla zamanımı geçirebiliyorum yani.
Harika.
Mesleğim zaten başlı başına yoğun bir meslek.
Yoğun.
Orada güncel olmak zorundasın. Sürekli kanun, tebliğ değişikliği var. E onları da yani aynen öyle.
Her alanda, her alanda güncel bir adamız.
Onları da güncel olmak lazım. Okumak lazım sürekli yani.
Bir gece ansızın gelebilirim gibi söylediniz başkanım ya.
<laughs>
<laughs> Biraz öyle oldu.
Olabilir yani.
Bekleyin. Ee, Eskişehir sosyal demokrat bir kent mi? Biraz da bununla bitirelim başkanım. Yani burada
Eskişehir sosyal demokrat bir kent değil. Eskişehir sosyal demokrat kent diyemeyiz ona. Yani Yılmaz Büyükerşen de sosyal demokrat mıdır? Değildir.
öyle mi?
E tabii. Kimse Yılmaz Büyükerşen'e sosyal demokrat diye oy vermiyor.
Ha, o açıdan.
Veriyor mu? Vermiyor.
O, ki, o kimlikle değil.
O kimlikte değil. Yılmaz Büyükerşen'e kimlikte vermiyor. Dolayısıyla e, seçmen demografi yapıya da baktığınızda, seçmen e, hareketlerine de baktığınızda, davranışlara da baktığınızda Eskişehir sosyal demokrat bir şeydir. Eskişehir merkez sağ ağırlıklı e, seküler yaşamı seven bir kent.
Buradan şuraya geleceğim. İşte AK Parti, işte bir takım anketler biraz e, zayıfladı. İşte bir parti yükseliyor, İYİ Parti, C H P biraz şey oldu. Eskişehir yereli tabii ki bizim işimiz. Burada mesela milletvekili seçimine gideceğiz. İlk önce bir iki bin yirmi üç, ardından iki bin yirmi dört ama iki bin yirmi dört bizi daha çok cezbediyor. AK Parti'nin sizin şöyle bir düşünceniz vardı. iki bin on dokuzun başarı anahtarı iki bin on sekizden geçiyor. iki bin on sekizdeki liste pek çok çalışmanız da o yönlüydü. Sandık bazlı, yani oturup çok ince bir çalışmanız da vardı.
Evet, evet.
Sanırım bir cildi bende var da birisi eksik gibi bir şey vardı.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Orada cilt cilt yaptırmıştım onları. Arkadaşlar muhafaza ediyorum bilmiyorum.
Ulaşırsak çok iyi olur. Yani burada partinizin şansı var mı hala yerel yönetimlerde?
Ya bizim partimizin her zaman şansı var. Bakın şunu söylüyorum ben. Deminden de söyledim. Yani burada belediyeler seçim kazandığında onlar yaptığı işlerden dolayı kazandığı seçimler var. Ama yaptığı işlerden, yapmadığı işlerden dolayı kazandığı seçimler de var. Yani bugün belediyeler, ben vatandaş olarak söylüyorum ya, hayatımızın neresine çok fazla dokunuyor belediyeler? Dokunmuyor yani. Çeşmeden su aktığına şükrediyoruz neredeyse. Yoksa yani belediyenin çok hayatımıza dokunduğu bir şey yok. Rutin işleri yapıyorlar. Bazen o rutin işler de yapılmadan kalıyor.
Üç belediyeyi de böyle mi değerlendirelim yoksa?
Öyle, öyle değerlendiriyorum. Yani bak belediyenin yaptığı işler var. O yaptığı işlerden dolayı seçim kazanmışlığı var. Doğrudur.
Hı hı.
Yani Porsuk projesinden seçim kazanılır. Yani parklardan seçim kazanılır. Kazanılmıştır da.
Ama şehir hastanesi de kazandırması lazım. Millet Bahçesi de.
Ya ama şimdi orada orada sen devreye gireceksin. Şimdi yapmadığın işlerden dolayı da kazandığın seçimler var. Burada yapmadığın işlerden dolayı kazandığın seçimler senden kaynaklı. Sen bir bütünlük içerisinde değilsin. Sen parçalısın. Sen parçalı olduğun sürece orada kim olursa olsun seçim kazanacak. Senin karşında bütün olan kişi, bütün olan parti seçim kazanacaktır. Sen parçalı olduğun, sen onlar seçimde bütünleşiyor.
C H P de çok bütün değil başkanım ya.
Yılmaz Büyükerşen özelinde bütünleşiyorlar şimdi baktığımızda.
Öyle mi?
Yılmaz Büyükerşen oraya oturduğunda bir meclis üyesi, milletvekilliği, belediye başkanlığını organize edip sahaya o şekilde çıkıyorlar.
Bir komutan var.
Bir komutan var. Bir komutansız olmaz bu iş. O komutan oraya toplarsa bu iş olur. Toplamazsa olmaz.
Hı hı.
Biz bunu ne zaman sağlarsak her zaman şansımız var. Sağlayamazsak hiçbir zaman şansımız yok. Tesadüflerle belki.
Tesadüflerle. Volkan Doğan'la görüşüyor musunuz başkan?
Volkan Doğan'la görüşüyorum, evet. Volkan Doğan'la görüşüyoruz. Çok sık görüşmüyoruz. O Adana'da biliyorsunuz iş kurdu.
Hı hı.
Orada yaşamaya devam ediyor. Ara sıra beni arar. Sohbet ederiz. Bir zaman zaman ben ararım. O kadar yani. Bir şehre geldiği zaman bayramlarda ziyaret eder.
Volkan Doğan'ı arıyoruz.
Ziyaret eder sağ olsun, o kadar.
Hareket getiriyorlar.
Ya Volkan Doğan'ı ararsınız, normaldir. Volkan Doğan sahaya basan, Volkan e, sahada olan, e, vatandaşa dokunan, sorunları dile getiren, sorunların peşinden giden, işte işçilerle belediyenin kapısının önünde e, <laughs> sarı çizme gibi böyle renkli bir e, iş ve eylemleri de vardı.
<laughs> Sarı çizmeleri giyen.
Böyle de olmak lazım. Sahaya basmak lazım. Sorunları dile getirmek lazım. E, insanların e, sorunlarının sözcüsü olmak gerekir.
Ankara ile bir temasınız var mı başkanım? Son sorum.
<clears throat> Her zaman temasım var Ankara'ya, sürekli.
Bir şekilde bir
Yani sürekli temasım var. Ya Ankara'da şimdi yaptığım e, il başkanı döneminde e, birçok il başkanı arkadaşım, birçok milletvekili arkadaşım, onların il milletvekili olan arkadaşlarımız var. Milletvekilliği bizim teşkilatımızda, bizim başımızda olan büyüklerimiz, e, bakanlık yapanlar, bir sürü arkadaşımız, dostumuz var yani. Bağlantımızı kesmiyoruz, devam ediyoruz.
kimseyle kesmiyoruz.
Tabii kimseyle kesmiyoruz.
<laughs> Çok teşekkürler başkanım.
Ben çok teşekkür ederim, sağ olun.
Şu şeylere de çok bizi yoruyorsunuz başkanım.
Şimdi kalemleri seviyorsunuz. O kırtasiye merakı, kağıtlar, dolma kalemler.
Evet, evet.
Ama onlara bir şey, Balzac'tan bir şey yazıyorsunuz mesela.
Evet.
Ya diyoruz bu nereye gidiyor?
<laughs>
Bir dakika. Soner Uçak'ı arıyorum. Başkan ne demek istemiş falan.
Yani şunu yapmıyorum. Ya o paylaşımlarda e, Cihan'a oradan bir şey gitsin, öyle bir şey yok.
Ama biz arıyoruz.
Ya benim yazdığım yazdığım şeyler genel meselelerle ilgilidir veyahut da edebiyatın kendi içerisinde var olan bir şeydir yani.
<laughs> Aramayın. Tamam, o zaman biraz daha rahat okuyalım.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Çok teşekkürler başkanım.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun, eksik olmayın.
Dündar Ünlü'yü konuk ettik. Bir çay içtik. Yarım saatte sohbet etmeye çalıştık. Kendisi böyle güncel bir insan.
Eyvallah, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Yarın görüşemeyiz. Cumartesi, pazar. Ee, yarın seçimlerimiz de var mı? Evet, seçimler olacak. Pazartesi tekrar görüşünceye dek. Hoşça.
Hemşerilerimize de hayırlı cumalar diliyorum.
Hayırlı cumalar olsun. Görüşünceye dek hoşça kalın.